Bir düşman kaldı.
Sakın kalkma.
Spike
Buraya bak.
bir düşman kaldı.
Kopyam öldü.
O da şu.
Geri geldi. En büyük hatam tepeme attı.
Bir düşman kaldı.
Şansın kötü. Buraya bakıyorum.
Son on saniye.
En son sen öldün.
Spike A.
Sahte ışınlanma. Yürüsen de.
B'de düşman.
Bana bulaş.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tabatte.
Son oyuncu.
Kopyam öldü. Yek. Buradayım. Yazık be. Sürpriz.
Dostlarımı yok edemezsin.
Geri gel.
Spike ortada. Son otuz saniye.
Dört. Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Kopyam öldü.